Bakışı beni buz kestirir, öpüşüyse eritir.
Rüya, niye böyle mutsuzsun bir tanem?
Boş ver.
Ama anlat bana hayatım, söyle ne oldu?
Şey, öğretmenimiz Pamuk Prenses oynaması için Filiz'i seçti. Çünkü o daha güzel.
Aa, kim demiş onu? Sen mi çirkin misin? Kalk bakalım bir, kalk. Kalk bir bakalım sana Rüyacığım. Bir dön bakalım şöyle, bir dön. Ya sana baştan söyleyeyim ki senin gözler yıkılıyor. Ayrıca bebek sarısı, parlak ve düz saçların gözümden kaçmadı. Bak şimdi, unutmuyoruz. Kadın her yaşta kadındır. Yani sen biraz güzelliğini gölgelemiş olabilirsin. Görüntün şu an biraz karıncalı ama istersen onu full H D yapabiliriz. İster misin? Rüyacığım bak sana bitiyor. Saçlarını asla gerdirerek tepeden toplamıyorsun. Tamam mı? Yani Serpil Çakmak'ta sevdiğimiz bir ablamızdı ama o yıllara asla geri dönmek istemeyiz. Öyle değil mi? Hı. Evet. Mesela kuaföre gittin diyelim. Diyeceksin ki saçımı beş santimden fazla kesmeyin. Çünkü maalesef kuaförlerimiz beş santimi yirmi santim olarak algılarlar. Rapunzel gibi oturduğun koltuktan Kutsi gibi kalkmanı ister miyiz? İstemeyiz. Ha? Neden? Çünkü demin de söylediğim gibi kadın her yaşta kadındır ve sadelik çok önemlidir. Bu verdiğim tüyoları da sadece burada değil bak eve gidince de yapacaksın. Hah. Hı, bakayım sana şöyle bir.
Nasıl alıyorum Şebnem abla?
Rüyacığım gidiyorsun ve o seçmelere derhal itiraz ediyorsun. Pamuk Prenses oluyorsun ve sahnede devleşiyorsun. Ya bebeğim biz çıtayı o kadar yükselttik ki o Filiz anca o oyunda cüceyi oynayabilir.
İnşallah Rüya seni zorlamamıştır. Biliyorsun içine kapanık bir kız. Bazen hiç konuşmuyor. Bazen de konuştuğunda herkesi tersliyor.
Merak etme ya. Keyif yerindeymiş. Ben haberini aldım.
Ya.
Al bakalım Rüyacığım.
Rüya kızım.
Anne?
Rüya?
Bu senin rengin ve gül kurusu. O renk elbise alalım mı bana bugün?
Şey tabii alalım kızım.
Şebnem.
Yani Müfit abi gerçekten yeni nesile gurur duyuyorum çünkü çok çabuk öğreniyorlar. Ama benim bir an önce gitmem lazım çünkü benim boyun ölçüsünü almam gerekiyordu da geç kaldım, okey? Rüyacığım gidiyorsun seçmeleri kazanıp ezberi bozuyorsun, okey?
Okey.
Memnun oldum. Memnun oldum. Allah <laughs> memnun oldum.
Üf, bu nedir ya? Sana da vur dedik, combo yapmışsın.
Seçim senin diyen sendin. Al bakalım.
Bu ne işe yarıyor?
Kırışıklıklara iyi geliyor. Cilde tazelik veriyor. Hadi bakalım açılışı yap da görelim. Bugün atar mısın? Anlaşıldı. Açılışı biz yapacağız. Biraz çekilir misin?
Neyse Şebnem, kendin kaşındı.
Bir elinde cennet, bir elinde cehennem var. Bakışı beni buz kesti, öpüşüyse eritir. Bir bakan bir daha bakar, dokunansa tatmak ister. Hele bir de tattın mı, o senden esaret ister. Melek yüzlü şeytan, sana fena kapıldım ben. Melek yüzlü şeytan, beni ne hale getirdin sen?
Buraya kadar. Atman imkansız. Sen kaçırıyorsun, ben atıyorum. Ve yarın seni uzun ve zor bir gün bekliyor.
Melek yüzlü şeytan, sana fena kapıldım ben. Melek yüzlü şeytan, beni ne hale getirdin sen?
Yarın sabah en geç onda beni alıyorsun. Yapılacakların listesini sana atarım. Ha! Geç kalmıyorsun.
Melek yüzlü şeytan.